No.
Like this.
No.
Like this.
<laughs> I understand you.
7. kata gidiyoruz. Kaçırdılar beni arkadaşlar. <laughs> Здравствуйте.
Oh my God.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, for the
Yine böyle içeri almadılar. Tam ondan bahsediyordum arkadaşlar. Bakın böyle İnşallah böbreği bırakmayız orada. Evet arkadaşlar, dostlar, ne haber, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Hem arkadaşlar, dostlar hem de gençler diyeyim ve kendini genç hissedenler. <laughs> Herkes aldığımızda el sallıyor bak. Aldığımız.
किसमें डालता है आपका?
I'm taking for YouTube.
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 Okay, आप कहाँ से हो?
Name?
You from Turkey.
Turkey. Turkey. Nice to meet you. Nice. Öyle kendini genç hissedenler de kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle ne yapacağız? Büyük bir enerjiyle gece hayatı videosu çekmeye gidiyorum. Hindistan'daki ilk gece hayatı videom arkadaşlar. Biliyorsunuz uğradığım yerlerde, ziyaret ettiğim yerlerde gece hayatı videoları çekiyorum. Onun için de şimdi metroya geldim. Metroyla gideceğim. Bir iki yer var. İki tane club var, iki tane bar var arkadaşlar. Bakalım ortamlar nasıl? Belki videolarda görmüşsünüzdür. İnsanlar, Hindistanlı insanlar sokaklarda böyle dans etmeyi çok seviyorlar. Yani sürekli bir festivalleri var. 10 günde bir, 15 günde bir festivalleri var. Belki biliyorsunuzdur. Şimdi bakalım nasıl eğleniyor bu insanlar? Güzel eğleniyorlar mı? Eğlenceli clubları var mı? Böyle yerel müzikler nasıl? Yerel müziklerle bar müziklerini mixleyip güzel yapıyorlar mı? Onları göreceğiz, izlemeyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaş da bir şey diyor. Hi bro.
Hi bro.
Bro, I am going to club.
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 Oh nice.
From Andheri. Andheri. Good, good location. Nice. <laughs> Bak kapıya bak kapıya. <laughs> Öyle işte. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuz başlasın.
Been a little too nice to y'all. Now I got to up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all.
Frozen.
8-6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars. I'm flipping the flipping the flipping the all.
Oğlum metroya bindim. Güvenlik geldi yanıma. Dedi ki işte ya abim ya ses var, ileride yapacağım dedi. Lan karşıya geçeceğiz. Bir türlü geçemedik değil mi? Arabalar, marabalar, motorlar gelip duruyor. Herkes kornaya bastı mı? Kafa ağrıyor ama böyle olmaz ki. Evet, ne diyorduk? Metroya girdim. Kamerayla çekiyorum arkadaşlar. Güvenlik geldi yanıma. Güvenlikler geldi. Kanka dedi çekemezsin. Yasak. İşte güvenlik gereği çantana koy hemen. Dedim ne oluyor lan? Altı üstü vlog yapıyorum yani metroda. Telefonum var dedim. Telefonumu çekebilir miyim? Telefonunla çekersin dedi. Sorun olmuyor dedi telefonla. Kamerayla çekerken de sıkıntı oluyormuş. Enteresan. Neyse bu arada arkadaşlar katıl butonum açık arkadaşlar. Ben söylemeyi unutuyorum. Katıla üye olup bana destek verebilirsiniz. Çünkü gezerken maliyetler artıyor biliyorsunuz. Özellikle ulaşım maliyetleri baya baya fazla.
İyi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Öyle işte. Ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Çok mesaj geliyor. Abi sen o sokaklara nasıl giriyorsun? Nasıl geziyorsun tek başına? Ya Hindistan çok güvenli arkadaşlar. Yani gezdiğim yerler genel olarak güvenli. Yüzde vermek gerekirse %95 güvenli yani. Ama tabii ki hello, I'm fine and you?
Hello friend, how are you? You're from which country?
Turkey.
Turkey. Okay, okay. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay. What are you doing?
Nice to meet you.
Walking?
I am walking, taking video for YouTube.
For YouTube. Okay, you can take my interview.
<laughs> Thank you.
I'm taxi driver.
Thank you, thank you so much. I'm going to club near here.
Okay, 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 okay.
I need take vlog before. Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Gördüğünüz gibi işte herkes konuşuyor, güvenli, bir sıkıntı yok. Genel olarak güvenli ama ve lakin dediğim gibi her ülkede iyi ve kötü insanlar da bulunmaktadır. Yani şöyle arkadaşlar, kadınlar için de güvenli Hindistan ama bir kadınla bir erkeğin gücü aynı olmadığı için en azından bir yumruk atmayı bilmeniz lazım. Ben birazcık kickbox biliyorum. Yani kendimi savunacak kadar biliyorum arkadaşlar ama profesyonel birisi, yarı profesyonel birisi gelse döver beni. Yumruk atmayı, kendinizi savunmayı birazcık öğrenin yola çıkmadan önce. Çünkü belli olmuyor, insanın başına türlü türlü şeyler gelebiliyor. Genel olarak Hindistan güvenli, bir sıkıntı görmedim. Kadın da gezebilir, erkek de gezebilir. Hiçbir sıkıntısı yok. O zaman devam edelim ki. Mumbai'de genelde biraz daha zenginler yaşıyor. Her yerinde zenginler yok ama ülkede zenginlerin nüfusu birazcık daha fazla. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi benim kaldığım yer, hostelin kaldığı yer. Hello bro. Thank you. I will back. I will back. Genelde zenginler yaşıyor. Ama dediğim gibi mesela benim kaldığım hostelin sokağı, yani semti yeri, lan bir konuşamadık trafikten ya. Kaldığım hostelin yeri genelde gelir düzeyi alt seviyedeki insanların yaşadığı yer. Yani fakirlerin yaşadığı yer, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ama genel olarak Mumbai'de biraz daha zengin nüfus var. Onu gözlemledim. Şehir zengin yani. Mesela tam karşıda bir tane resort var. Geride de bir tane otel vardı. Bayağı lüks bir otel. İsmi de Lalit. Bayağı yürüdüm. Yaklaşık bir 7-8 dakikadır yürüyorum. Yolun sonu havalimanına çıktı. Şu karşıdaki olan yer havalimanı arkadaşlar. Sarı lambalar var ya. Bu mekanda havaalanına çok yakın. İsmi de Dragonfly Experience. Adından da anlayacağınız üzere herkes fly yani orada. <laughs> Mekana doğru ilerliyorum, bakalım nasıl bir mekan. Güzel mi değil mi? Evet, yakında ben de bu havalimanını kullanacağım. Farklı yerlere geçeceğim arkadaşlar.
Hepsi pek yakında. I'm cameraman. <laughs> I'm YouTuber.
Yeah. I'm taxi driver. Yeah.
Yes, nice to meet you.
Thank you.
I'm going to Dragonfly.
Dragonfly inside.
Inside.
Yeah.
Is it good club?
Yeah.
Nice, nice. I will take video for YouTube. About. Can I take video inside?
It's okay, no problem.
Okay. Thank you.
You're welcome.
Thank you. Bye bye.
You are from?
Turkey.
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 I am from
Vay. Dayı bıyıklar çok iyi.
Okay sir.
Bıyıklar 10 numara. Nice. Very nice. Very nice. <laughs> Abi dayının bıyıkları 10 numara ya.
Okay.
Namke.
Okay.
Adın ne? Namke.
Abdul.
Abdul Qayyum.
Abdülkayyum.
Alaikum.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
كيف حالك؟
Aleyküm selam. Müslüm, Müslüm.
Yeah.
Muslim, yes.
Evet abimiz şimdi kanalımı takip ediyor. Dedi ki kanka bir daha çeksene, bir şey söyleyeceğim dedi. Yes.
My name is Muhammad Mustaqim Ansari.
Okay.
Yeah, I am taxi driver.
Taxi driver.
Yeah. I'm from Jharkhand.
Ha?
I'm from Jharkhand.
Jargon.
Yeah, from here to 2000 kilometer.
Wow, jargon.
Yeah. Yeah.
Ah, good. My country is far away, brother.
Yeah. <laughs>
<laughs> I came from Turkey. Oh,
You are from?
काहे को Photo खींचता है
Turkey.
Turkey.
हो?
Do you know Istanbul, Izmir, Ankara?
Yeah, I know. Is the
What do you know about
Tayyip Erdogan.
Tayyip Erdoğan president?
Yeah.
And then what do you know about Turkish?
Tayyip Erdogan is the Rashtrapati, is the vice president.
Yes. And
Tayyip Erdogan is the president for Turkey.
yes, do you know football team?
Sorry?
Football team of Turkey?
No, I don't know.
I'm from Galatasaray.
<laughs>
Nice to meet you, bro.
Yeah.
चलबे का तो taxi चाहिए।
This
Thank you. Near, near, bro. I will back.
is my taxi. This is my taxi.
Taxi driver.
I will take video, finish, and then I will back.
Okay.
Yes.
Maybe we can go hostel.
Okay.
Okay.
Okay, thank you. I will back here.
You
Çay mı? Thank you.
Which hotel you stay?
Let.
Like in Mumbai.
Huh?
You like in Mumbai?
I like. Mumbai is very nice.
एक T पियाओ, tea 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 ऊपर हम दे बड़ी चाय दे।
Thank you, thank you. Okay, hadi bir tane çay. Abim dedi çay ikram edeyim sana diyor. Burada çaycı kardeşim var, bak çay içeceğiz. Böyle bardan ince dayılarla burada çay içiyoruz. Ağalarla oturduk, muhabbet ediyoruz. Türkiye, Türkiye.
Nice country.
Thank you, thank you. Evet, gördüğünüz gibi Hindistanlılar yine sıcakkanlı arkadaşlar. Hemen muhabbet ettik. Ayaküstü bana çay ısmarladılar. Öyle yani buranın insanları, bu kıtanın, Asya'nın insanları çok sıcakkanlı arkadaşlar. Oo, yalnız çok güzel bir yere geldim.
O club otelin içindeymiş arkadaşlar. Marriott Otel'in içinden devam edeceğiz. Buradan böyle inşallah pahalı bir yer değildir. Bizi öpmezler. Bakalım. Arkadaşlar girişte para istediler. 3000 rupi istediler arkadaşlar. 3000 rupi. 3000 rupi de kaç yapıyor? 30 dolara yakın para yapıyor. Girişte istediler. Dedim kardeş yemezler. Ben başka mekana gidiyorum. Dedim size Lanzarovia, bana ciao. Görüşürüz. Şimdi başka mekana gidiyoruz. Bak Gürcü kardeşlerim geldi. <laughs> Hello. Bye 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 bye. <laughs> Thank you, thank you. Thank you, bye bye. <laughs> Bye bye. <laughs> No, I have no girlfriend. Abi dedi, manitana dedi, çiçek alır mısın? Dedim ki abicim dedim benim manitam yok ki ben kime alayım yani. Bakalım bir Mumbai'ye gidiyoruz. Nasıl bir yer bilmiyorum. Kocaman Mumbai'nin içinde ilerliyoruz. Hop. Birazdan içeri gireceğim. Hemen arkamda. Ona burada Türk hamamı var ha. Hamam var burada, hamam. Turkish Spa diyor bak. Lan hamama ne çok ihtiyacım var ya Hindistan'da gezerken bu arada. Eve gidince zaten kendime kese attıracağım kendime ya. Vallahi billahi. Bu arada şimdi mekana gireceğim. Mekanlarda kamerayla çekmek yasak. Telefonla çekeceğim. Birkaç görüntü alırım inşallah. Bakalım çekebileceğiz mi? İlk mekana geldik. Daha deminki mekanda girişte 3000 istediler arkadaşlar. 30 dolar yapıyor ya. 30 dolar girişe sadece girmek için. Saçmalıktan başka bir şey değil. Şimdi bu mekana gireceğim. Umarım bir aksilik çıkmaz. Girerim, eğlenirim. Size de gösteririm. Beraber keşfederiz. Olmadı başka mekana geçeceğiz. Bugün herhalde sabahlarım ya. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşlar beni yine bara almadılar. I'm taking video. <laughs> Bara almadılar kardeşimle birlikte. Gidiyorum. Şimdi birazdan anlatacağım size inince neler olduğunu. Çok saçma sapan gelişmeler oluyor. Almadılar yine beni bara. Üçüncü bara gittim. Üçüncü bara da almadılar. Bu kardeşim de o barın önünde duruyor. Şey gibi düşünün bize yemek sepeti gibi motorlu kurye kendisi. Çalışıyor. Ben de şeyi sordum. Metroya nasıl gidebilirim dedim. Artık hostele döneceğim. O dedi kardeş ben seni bırakayım dedi bedavadan. Dedim sağ olasın. Bırakıyor işte. Öyle arkadaşlar. Öyle anlatacağım birazdan. Ya kardeşim sağ olsun ya. Thank you very much brother. Adam beni hostele kadar getiriyor. Sakinaka metro beyler bayanlar. Benim hostel de azıcık ileride. Yaklaşık 1-2 dakika yürüme mesafesinde. Çocuk buraya kadar getirdi ya sağ olsun. Bro, what is your name again?
Pawan Yadav.
Pawan. Pawan, thank you so much brother. Adam sağ olsun ya. Bedavadan bak motorla getirdi buraya kadar. Şimdi anlatacağım her şeyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi S. Sese bakayım da S. S. Aynen. Şimdi arkadaşlar olay şöyle oldu. Ben ilk club'a gittim. Üzerimde şöyle bir tişört var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tamam mı? Üzerimde tişört var ya. İleride konuşayım ya, böyle olmuyor. Şu gürültülere bakın ya. Her yerden yine sesler, gürültüler, kornalar, trafik bir yandan. <laughs> Kardeşim sürüyor bir yandan bak. <laughs> Oo dayı. 10 numara ambiyans. Ambiyans 10 numara ambiyans, patlıyoruz. <laughs> Al sana club. <laughs> Bye bye.
Wait, not right now.
Здравствуйте.
Oh my god.
Where are you from?
Turkey.
Turkey. Wow.
I'm a YouTuber and photographer also.
It's so nice.
What are you doing in Mumbai?
I am traveler. I am traveling to India. I have been Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam, Bangladesh, and then India.
Nice to meet you. Okay, let's.
Nice to meet you. Evet arkadaş dedi tişörtle gidemezsin dedi yine. <laughs> Problem yine problem everywhere. See you. Oh, actually, if you want I can show.
What's your channel? Or do you have a WhatsApp?
Yes, I have WhatsApp.
Are you going to post this?
Yes, I will put you. You will see this video on the YouTube.
Really?
YouTube.
Okay.
<laughs> Oğlum. Olaylar olaylar oluyor ya. Tam gidiyordum. Müzik sesi duydum benim hostelin yakınında. Tam da size anlatıyordum. Kızları gördüm şurada. Yani daha doğrusu ben kızları görmedim. Tuktukçuya sordum. Dedim ki şu mekan dedim güzel mi abi dedim. Bak tuktukçu abi burada. Tam derken kızlar dedi ki abi biz de dedi mekana gidiyoruz işte eğlenmeye dedi. Tanıştık, gördünüz iki tane Rus kız. Yine böyle içeri almadılar. Tam ondan bahsediyordum arkadaşlar. Bakın böyle giyinip kısa tişörtle içeri almıyorlar. Uzun tişörtle kabul dedi. Bir de şöyle gittiğim yerlerde arkadaşlar 1000 lira giriş parası alıyorlar. Yani 3000 rupi giriş parası alıyorlar. Tamam mı? Burada asgari ücret zaten 15.000 rupi. Neredeyse asgari ücret düzeyinde bir giriş parası alacaklar. Club'lara özellikle gittiğim yerlere 3 yere gittim almamışlardı. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Tişört giyeceğim. Bu mekana geleceğim. Yani saçmalık bence giriş parası. Burada giriş parası yokmuş aynı zamanda. Şimdi Rus kızlarla eğleneceğiz bakalım. Değişik bir video oluyor. Yani tamamen <laughs> spontane arkadaşlar. Çok değişik ya. Vay be. Hadi bakalım. Eğlenceye devam edelim. <laughs> Şimdi üzerimi değiştirdim arkadaşlar. Mekana gidiyorum. İnşallah böbreği bırakmayız orada.
Abi şimdi club kapandı. Yukarıya gidiyoruz. 7. katta bir bar varmış. 7th floor. That bar. Name again?
It's called Opa.
Called Opa.
Opa.
Opa. Name?
Opa.
Opa.
Club's name Opa.
<laughs> First Opa, second Opa.
My name, Adeline.
<laughs> Adeline.
Adeline.
Adelina.
Adeline. You can call me Adi or Della if you want.
Okay.
Delia.
Can I ask you something?
Yeah.
What do you think about Turkish or Turkish people?
I have a Turkish friend.
Really?
Yes, I very much like Turkish people.
Yes.
I like culture, I like sweets, everything. I think very nice people actually.
Yes. I know. I love also.
I'm from a Turkish family, you know.
I hope I will have more Turkish friends.
Really?
Yeah?
I hope you. You? What do you think about Turkey?
I'm Tatarian. I'm from Tatarstan. In Russia, we have republics. My republic is Tatarstan. You know Tatarian peoples?
Tataristan. Ah.
Tatarian peoples, you know?
Oh.
No?
I know Tataristan people, but like this.
No.
Like this.
No.
Like this.
<laughs> I understand you.
Öyle abi, eğlenceye devam. Saat 1.30, 2'de yukarısı açılıyor. Yukarıya geçeceğiz. Bak, kaçırdılar beni arkadaşlar. Şöyle bir mekana geldik arkadaşlar. Yalnız gizli bir mekan yani. Önce 6. kata geliyoruz otelden. Otelmiş burası. İçeriden bir asansör daha var. Böyle bir yere çıktık. Bugün parti yokmuş. Yarın parti varmış. Burada böyle parti oluyor. Rus kızlar çalışıyor galiba. Anladığım kadarıyla öyle. Evet, şimdi arkadaşlarla oturduk. Burada mekan boş ama muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Burada bir Hindistan'da arkadaşımız da var. İsmini unuttum ama ismi neydi? Arkadaşlarla oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Yarın da tomorrow we will go to the explore.
Tomorrow, going to some famous places in Mumbai.
Yes. Önemli yerleri beraber vlog yapacağız.
And we will go to Bombay.
Bombay, yes.
Yes, Bombay, real Bombay, it's Colaba.
Real Mumbai, Bombay. Yes. Yarın görüşmek üzere. Hadi bakalım. <laughs> Oğlum, beyler, bayanlar, ağalar. Lan nasıl geceydi bu ya arkadaş? Çok değişikti. Çok farklıydı ya. Bir öyle gittik, bir böyle gittik. Bir şeyler oldu. Ondan sonra motorcu çocukla geldik. Sonra işte sesleri duydum. Kızlarla tanıştık. Ondan sonra eğlendik birazcık. Sonra yukarıya çıktık. Gizli bir yoldan otelin içinden içine geçtik. Böyle Arap şey gibi, restoranı gibi, Rus Arap restoranları var ya değişik. Oralara girdik çıktık. Oh lan ne geceydi arkadaş. Kızla muhabbet ettik. Yaklaşık bir buçuk saat muhabbet etmişiz. Yarın da beraber vlog çekeceğiz. Mumbai'de benim gitmediğim yerleri beraber ziyaret edeceğiz. Beraber gideceğiz. Keşfedeceğiz. Çok değişikti ya. Vallahi billahi. Amca da bakıyor, bu ne yapıyor bu deli diyor. Bu deli ne yapıyor diyor. Hi bro.
Hi. Good night. Dayı da alacak bana şimdi. Hadi abi de şu var ya, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mekana girdik. Kızlar oradaydı zaten. Mekana girdim ben. Gördünüz işte 4-5 kişi falan var böyle, çok lüks, çok kalabalık bir club gibi değil. Böyle pub gibiydi daha çok. Bir şeyler içtik yedik. Kızlar da yediler içtiler. Sonra hadi görüşürüz dedik, çıktık arkadaşlar. Ben tam böyle kendi yediğimi içtiğimi ödeyecektim. Kız tuttu kolumdan, çıktık. Herhalde kızlar orada çalışıyorlar. Yani çalışıyorlar derken şöyle, mekanda gözüküyorlar galiba. Yemeğe içmeye para vermiyorlar gibi geldi. Anlamadım yani. <laughs> Kızlar ısmarladı bir de. Ya ben şeyi düşünüyordum, acaba kızlar yediğini içtiğini bana ısmarlatır mı? Yani Ruslar genelde öyle oluyor ya. Enteresan da ya arkadaşlar. Görüşürüz dedik, çıktık mekandan, <laughs> yedik içtik beraber. Kızlar bir sürü şey içtiler. Ben birazcık bir şeyler yedim içtim. Çıktık sonra işte o üst kata geçtik. Öyle yani, toparlamak gerekirse şöyle arkadaşlar. Eğer ki buraya gelmek istiyorsanız, yani buraya gelip yolunuz düşerse Hindistan'a, Mumbai'ye, eğleneyim, gece hayatına gireyim diyorsanız girişte 1000 TL para istiyorlar arkadaşlar. Özellikle gece kulüplerinde. Böyle ufak publarda istemiyorlar. Öyle arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok değişik bir video oldu. Yani rüya gibi, çok saçmaydı. Birazcık böyle karışık, saçma sapandı. Farklı bir video oldu. Farklı bir deneyim, farklı bir hikaye oldu benim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the